Selamünaleyküm kardeşlerim, Köşeli Jeton'dan Emre burada ve bugün Company of Heroes'a devam edeceğiz İnşallah. Yani inşallah. Hani bildiğiniz üzere, oha, adam işin CEO'su olmuş. İşte bir, hani bildiğiniz üzere en son bir cenabetlik yaşandı. Hani oyun olmaktan çıktı yani, işler acısı oldu. Of, uçurdum.
Three more to go.
Hani tam buralarda böyle yağlı boya tablosu gibi oldu böyle. Ya anlatamıyorum yani, çok tuhaf bir şey oldu. İzlediyseniz ikinci bölümü görürsünüz. Yani ondan sonra oyunu kapadım. Sonra bir hafta falan oynamadım ben bu oyunu. Ya yalan olmasın, hani uzun bir süre oynamadım. Tam olarak bilmiyorum, hani şimdi görürsünüz ikinci bölüm 6 gün önce falan der. İşte o videoyu koyduğumdan beri oynamadım. İşte son işte dün gireyim dedim. Baktım Steam API DLL silindiğinden dolayı bilgisayar işte oyun çalışmamaktadır. İşte yeniden yükleyin falan. Dedim aha. Demek ki bu yüzden oluyor, olmuyormuş. İşte hani geldim, indirdim Steam API DLL'yi. Ya nereden indirdiğimi bulursam onu da linke koyarım. Hani kaybedersiniz falan. Ya benim gibi bir cenabetlik yaşamazsınız ama hani der size de böyle Steam API DLL'yi yükle. Yüzünüz gülsün ya.
Enemy unit down.
Yalnız bu adamlar bayağı iyi ya. Zaten çarpışmalarda da hep ben hava birliğini seçerim. Son birkaç çarpışmadan beri ama şeyi seçiyorum nedense. Kara birliğine. Daha güzel geliyor böyle, savunmalı yapıyorum böyle. Tank tuzakları falan kuruyorum. Çarpışma videosu yükler miyim hani bundan sonra o Skirnash bölümü? Çekebilirim yani. Çekersem güzel olur.
Enemy unit down.
Ama bir farklılık olacak. O da çekersem sürpriz olsun. Çekemezsem de niye öyle dediğimi söylerim sonra. Aa, öldü. Savaşlarda illaki kayıp vereceğim.
Enemy unit down.
Of, havada parçalandı lan. Ay, ne kadar kötü bir ölüm. Vallahi şu an adama acıdım. Yapsam mı? Yapayım mı, yapmayayım. Harbiden adama acıdım şu anda. Ya, hatırlatmak için kısaca hani görevi belirteyim. Yani şimdi buradan geldik biz. Buraları aldık. Şuraya işte mayın döşedik. Hani bir işe yaramıyor aslında ama niye döşediğimizi hala çözemedim. Şu kısmı aldık. Hala da ekrana vuruyorum ben, sanki görüyorsunuz. Şurayı aldık. Şu yolun şurasını ele geçirdik. Burayı da aldık. Yalnız ekran deliriyor. Hadi hayırlısı. Neyse işte. Şimdi bu yolu komple almamız gerekiyor. Şunları da yok edeceğiz. Şuradakini ele geçireceğiz. Ben buraya kadar geldim bir de. Olay o yani. Şurayı da, şuraları alacağız herhalde. Alırız ya, alırız. Burayı da alırız. Ben buraların hepsini almıştım ya. Şuraya kadar geldiydim. Ama işte maalesef video kaydetmiyormuş. Neyse. İşte böyle. Hani şu yolu ele geçireceğiz. Sonra buradan paso adam gelecek. Bu adamları engelleyeceğiz işte gelmesini. Hani şuradaki toplar falan o işe yarayacak. Neyse. Devam edelim. Seni seçtim. Ya da şurayı. Hemen dibimizdeymiş. Anam.
Enemy unit down.
Ya önümde duramıyorlar ya. Hayır oğlum, oraya git lan. Ölmediyse vallahi vallahi ağlatır orada bizi. Bak bak. Lan. Yine mi anasını satayım? Oha. <laughs> Tamam. Öyle olsun.
Enemy unit down.
Seri burada bitiyor herhalde. Ha? Bitirelim mi? Bitsin bence. Tamam bitsin ya. Abone olmayı unutmayın. Hani seri bitmiştir burada. Kapatıyorum. Kapatmıyorum. Dur bir dakika. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Company of Heroes'ta şampiyona bitecek. Yani şampiyona bölümünü yapmayacağız. Onun yerine Company of Heroes'tan işte sen söyle. Çarpışma yapacağız. Sürpriz de şuydu. Modern Combat modu var Company of Heroes'ta. Eğer yükleyebilirsem onu yükleyeceğim. Şimdi burada bir de hani kanalı takip ediyorsanız Call of Duty 4 geliyor. Far Cry 3 çekmeyi düşünmüyorum. Modern Warfare 3 gelecek. 2'yi de yüklemem lazım. Black Ops gelecek. Bilmiyorum, Point Blank'tan belki online yaparız. Minecraft hani gelebilir. Bilmiyorum. Hani bir yerden bir haber bekliyorum. Eğer olursa gelecek. İşte bu yani elimdeki mal varlığım bu kadar benim. Hani eldeki malzeme bu. Ha bir de şey indiriyordum en son. Neydi lan o? Motorcycle bilmem ne 2014'tü motosiklet yarışı. Onun da serisini çekmeyi düşünüyorum hani. Neden olmasın? Ne diyor bu? Niye? İstiyor musun? Performans niye? Geçerlilik düzenini koru ancak bilgisayarın yavaş çalışmaya devam edecek. Yeniden ederse yeniden sor. İşte bu kadar fakirim işte yani. Görüyorsun malzeme bu. Evet, değiştirme kardeşim, bekle. Videoyu bitiriyorum zaten. Ne tat bıraktınız ne bir şey akşam akşam ya. Neyse, abone olmayı unutmayın. Köşe jetonda inşallah bir daha böyle bir şey yaşanmaz. Hani bunu kalpten diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.